Şimdi yine sınırlarımızın ötesinden Amerika'dan bir haber getireceğiz ekranlarınıza. Ee, bu kişi için ne diyebiliriz bilmiyorum. Yorumu siz yapın lütfen. Eğlenmek istiyordu gençler. Biri ateş yaktı. O gençlerden biri ateşi benzinle büyütmek istedi. Ama sonrasında bakın neler yaptı.
Jeroen, doe normaal.
Ateşe benzin döktü, elindeki bidon birden alev aldı.
Jeroen.
Bidonu söndürmek için atan genç arabasını böyle yaktı. Sahilde toplanan gençler küçük bir ateş yaktı ama içlerinden biri o ateşi büyütmek istedi. Üzerine benzin döktü ve alevlerin içinde kalmaktan son anda kurtuldu.
Jeroen, doe normaal.
Bu onu durdurmadı. Elindeki bidonu ateşin üzerine tekrar boca etti. Bu kez bidon tutuştu ve genç onu bırakmak zorunda kaldı. Genç yere düşen bidonu tekrar aldı. Onu fırlattı ama yanan bidon bu kez otomobilinin üzerine düştü. Ve araç alevlere böyle teslim oldu.